Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Stumble Guys'a para yatırdım. Şimdi şey yapacağız. Bunu fullleyeceğiz arkadaşlar. En son ben dün para yatırdığımda 200 liralık almıştım. Şimdi 200 liralık teklifi aldım. 3000 para verdim. Şimdi şuradan bu emojiyi alacağız. Bu emoji işte. Şimdi şeyi bir fullleyelim arkadaşlar. 85'ten 86 yapacağız. Ne kadar? Pardon, 96 yapacağız. 330 mu vereceğiz? 90 yapalım bir. Seviye 90 mı oldu? 90 oldu. Bir de 5 yapacağız. Evet. Heh. Evet arkadaşlar, devam edelim. Bunu bir alalım. Bunu bir alalım. Bunu alıyoruz. 190 kalıyor. 30'dan bunu verelim. Tam 240 oluyor. Bunu aldık. D20 rol. Bunu ne yerine takalım? Spatula. Şimdi emoji ben hiç görmedim arkadaşlar. Ya emoji gördüm tabii ki. O kadar şey değilim de. Kullanmadım ya. Buradan bir şarkı mı çevirsek acaba? Bir tanecik çeviresim var. 1, 2, 3. Kaç tane iyi karakter var diye bakıyorum. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6 tam bundan. Çevirdim arkadaşlar. Çevirdim arkadaşlar. De iyi bir şey geliyormuş. Mitik gelirse. Aga be. Aga. İyi bir şey. Retro çarkı. Hadi abi. Efsanevi. Ha. Ha. Efsanevi. Bir tane daha abi. Mitik. Yine geldi ya. 1200 tane paramız var. Biriktirsem mi acaba ya? Bir sonraki sezon almak için. Ne kadar kalmış ki? 14. Ya boş ver, yine yatırırım. Ne kadar çevirebiliyorum? İki kere. İki kere değer mi acaba ya? Hadi çeviriyorum. Özel gelsin var ya. Haydi. Abi ya. Hadi ya, iyi bir şey.
Mitik. Mitik. Mimitik. Çok güzel. Aa, çeviremiyoruz. Bundan çeviremiyoruz. Başka bir şey alabiliyor muyum? Hadi çevireyim bundan da. Bir şey gelmez ama. Öylesine paramı bitireyim. Evet. 194 paramız var. Neler çıktı şimdi? Mitik olarak bu çıktı. Özel gelmedi. Efsanevilerden var. Bak bu çıktı. Bu iyi bu arada. Bu çıktı. 2. Bunu parayla aldım. Bu sayılmıyor. 2. Bunu bir önceki şeyden çıkarmıştım. 2 hala. Ne oluyor lan? Ay, karakterler buga girdi. Abi karakterler buga girdi. Ha, tamam. Bu ne lan? Aga karakterler buga giriyor. Tamam. 3. 3. 3 tane karakter çıkardık. Tamam, bir şu emojiye bakalım arkadaşlar. Adımlara da bakalım. Adımlarda mitik. Dur bir. Adımları aldık ama biz. Dur. Arkadaşlar bir şey yapayım. 10 kişilik. Tamam. Emojiyi merak ettim. Aldığıma değmiş mi, aldığıma değmemiş mi? Ya ben çok kişiye görüyorum böyle havada kayarak yumruk atıyoruz ya, onun gibi vuruyormuş yani. Bakacağım şimdi. Bir de neresinden vurmak daha iyi? Dibinden mi yoksa uzaktan mı, ona bakacağım. Tamam, karakter iyi. Adımlarımız da iyi. Ay güzelmiş. Dibinden atmak daha güzel. Bilmiyorum ki, uzaktan da çok güzel. Dur. Bakacağım bir arkadaşlar. Emoji kullanarak bakacağım. Dur bir. Dur.
Dibinden ben mi vuramadım? Kendisi mi kötü? Evet arkadaşlar, şimdi de bu karakteri aldım. Bu karakter minik bu arada. Minik karakterler genelde iyi vuruyor. Kayarak zar atsam acaba güzel olur mu? Dur bir. Şu, bir türlü tutturamıyorum ki. Ay, sert vuruyor. Dur. Şu duvar da denenmiyor ki. Bayağı vuruyor. Aga. Kaç kişiye bu arada şey atar. Double kill falan bir şeyler atar. İyiymiş arkadaşlar. Şimdi diğer karakterle oynayalım. Evet arkadaşlar, geldik yeni karakterimiz. Böyle bir karakter. Evet arkadaşlar, galiba emoji kullanacağım yerler böyle olacak. Zar atma olacak. Bir de şey, arkadaşlarıma vs atarken duvarla durdururum. Böyle de bir zar atarım. İyi olur bence. Dur bir. Ay abi, güzelmiş. Zar adamda böyle full durması lazım. Yumrukta da böyle o zaman. Tek atar ki bu. Aga biraz fazla OP yapmışlar. Biraz fazla olmuş. OP'li. Evet arkadaşlar, şimdi de parayla aldığım karaktere bakacağız. Böyle elinde kılıç var. Güzel bu arada. Kılıçla değnekle gibi bir şeyle yürüyor. Benim hoşuma gitti. Zar atıyor, tek atıyor zaten arkadaşlar. Zar atmak, tek atmak. Şöyle bir şey yapacağım. Olmadı. Bak ben onu yapacağım, dur. Sahrul kayarak vurduğunda çünkü çok vuruyordu. Dur. Ay abi abi pet shot. Yani arkadaşlar böyle bir şey görmedim. Gördünüz mü siz? Abi.
Bu emoji iyiymiş o zaman. Bu paralı mıydı? Bunu alayım. Evet arkadaşlar, şimdi böyle bir karakterimiz var. Elinde kılıçla yürüyor bildiğin. Savaşa gider gibi. Oy abi. Bu zor emojisi toptan şeyden yumruktan daha mı iyi acaba? Oyunun genelde oyunda en çok sevilen emojiler top oluyor. Ayağa kayma oluyor. Bunlar oluyor. Kalp emojisi de olabilir. Bu da çok sevilecek bence abi. Ne bileyim, güzel yani. Ben çok sevdim arkadaşlar. Ne oldu lan? Evet arkadaşlar, videoyu sonlandırıyoruz. Videoyu sevdiyseniz like atmayı unutmayın. O zaman hadi bay bay.